Ay, kimse olmadığından paketleri yapmak bana düştü.
Hı?
I'm saying the camera. <laughs> Ay. Evet. Nerede? Şerefsiz. Bunlar, bunlar kendi halkına bile yardım etmez. Atilla abi bağış gönderdi. Atilla abimin gönderdiği bağışın bir kısmıyla bu oyuncakları bir kısmını aldım. Diğerlerini kalan parayla aldım. Bir de şeyler vardı. Önlükler, kıyafetler, ufak ufak daha var ayın yirmi dördüne. Onları da fiyat ucuz buldukça alacağım inşallah.
Yardıma geliyordum ya.
Vallahi ya yaptım da hayatımda hediye paketi sevmem ben.
Yapamadın herhalde daha dedi. Oo, bayağı sen de çok. Bayağı çokmuş ya. Ben bu iki tane bir şey zannediyorum.
Ha.
Onlar büyük falan zannediyordum.
Yok ya. Daha şeyde var. Odada var. Torbada bir ton. Şimdi bunları getireyim de bitireyim, ondan sonra onları da alacağım.
Oo, bayağı çocuk çok o zaman. Kaç tane çocuk var?
He?
Çocuk kaç tane?
Ya sonu gelmiyor çocuğun ya. Sonu gelmiyor ya.
Gelmiyor değil mi?
Devamlı çöpten oradan buradan çocuk buluyorlar.
Allah Allah.
Bir de onlar söylüyor. Şu lazım, bu lazım.
Aynı şeye döndü. İstanbul'daki çalışma temposuna döndü burası. Sabah kalk koş oraya git, oradan oraya gel. Misafir geliyor, onu ağırla.
Yapabileceğim bir şey varsa
Vallahi paket yapabilirsin baba.
bunları tek tek yapmak lazım.
Ha, onları ikiye bölüp yapmak lazım şey kağıdı.
Hı hı.
Ben de dört tane yaptım. Ha, koy sepete.
Ufak paket kolay.
Şahane. Bunları kendi halkına oyuncaklar alırken söylüyoruz. Diyoruz ki işte Bali Baby Home'daki e, yetim çocukları alıyoruz falan, indirim yapamayız, yapamayız. Bunları kendilerine faydası yok.
Kendilerine bir şey yok ya.
Vallahi billahi.
Alttan alttan alın böyle.
Ha, öyle yapayım.
Heh. Şöyle koy sen oraya.
Kulüpler bilet sattı. İşte Marco Vizyon'dan yayınlayacağız diye. Ben dedim ki daha önce İngiltere'de seyrediyordum Mike Tyson'ın maçlarını.
Hmm.
Biraz geç başlıyordu. Dedim bu bunlar geç başlıyorsa bu hayli hayli geç başlar. Daha yeni başladı maç.
Hadi ya. Ya.
Oh. Aa bir tane daha. Ola iki tane daha varmış. O görmedim ben onları.
Ya var orada daha dur.
Gözlerim görmüyor.
Onu dedik yeter.
Abi eyvallah. Sağ ol var ol.
Burada çünkü denize gittik.
Oh.
Ya renkleri de pembeleri bu bebekler için.
Paketler tamam.
Böyle mi ayıralım? Bebek.
Give the donation. one hundred thousand rupee.
Kayaknya
Ha, bunlar şeyini vermez. Neden günahını vermez bunlar.
Satu juta.
Satu juta.
Ya.
Ver. One juta. Give me.
<laughs> Satu juta Indonesia ya.
<laughs> Yarın bir gün senin de bebeğin olacak. Göreceğim ben senin ebeninkini. Eşşoğlu eşeğin evladı.
Hayır, emeklilik hakkını diyorum.
Abi bizde emeklilik hakkı bitti. Farkında değilsin herhalde sen.
Yok canım.
Kıdem tazminatı falan bitti. Geçmiş olsun. Değeri yok yani. Emekli maaşın ne fark? Bak Ocak'tan sonra seyret. Değil değil ya, mevzu değil.
Büyük bir
Mevzu şu. Resmi e, devlete bildirilmeyen evler satışa çıkamayacak sahibinden nokta com'da falan.
hı hı.
Orada beş yüz bin olan ev adedi iki yüz bine düşecek bir anda. iki yüz bine düşerse ne olacak biliyor musun? Herkes tırım tırım sokak sokak ev arayacak. Eski usul.
Eski usul.
Ne fiyatlar ne olacak bu arada tabii? Orada ev azaldığı için fiyatlar up yukarı.
Şubat'ta oradaydık biz.
Hmm.
Bir gidelim dedik.
Kıbrıs'tan kız geldi işte buraya Sibel diye.
Hı.
Aynı burası gibi diyor. Hiç fark etmiyor. Şey Türkiye gibi diyor. Hiç fark etmiyor diyor.
Hiç söylemiyorsun.
Bir karış paket yapıyordum burada, hiç sevmediğim iş çünkü.
Ya ne bileyim ben seni dediğim gibi büyük görünce ben şey paketi dedim herhalde oyuncaklar büyük.
Gelecek.
Hmm.
Ee, hepsi beraber ondan sonra iyice suratım düşecek benim o paketleri yaparken. Bari dedim başlayayım kenarından. Güya bugün denize gidecektim.
İyi yapmış. Nere- nereye çalışıyorum?
Tırışka'da.
Sözde yurt müdürüyüm. Ama teknisyen yok geceye. Burada üç tane yurt vardı orada. Benim arkadaşım da benden önce gitmişti oraya. Spor müdürüydü. Ona yurdu da kakalamışlar.
Oh.
Biliyorsun Türkiye'de bir işi verdim mi beş kişi yerine bir kişi beş kişinin işini yapar. Hem spor müdürü değilim, evet, oradan oradan.
Sen hala Okan Üniversitesi'nde değilsin değil mi? Emekli olduk bitti. İyi, yayında, yayında da onun için.
Yayında mı? <laughs>
<laughs>
Evet.
Sileyim diyecektim yoksa.
Ee, Orada öyle bir girdik işte çalışmaya başladık. Suriyeli yoktu da Iraklı vardı. Biz sonradan Suriye ben iki bin on sekizde sonunda ayrıldım.
Ha sen iki bin on sekiz diyorlar.
İki,
Mesela Almanya'da hem Alman hem Türk vatandaşısın değil mi? Geliyorsun buraya yüzde on kontenjanın var. Diyor ki sana bizim devlet Türk vatandaşlığından çık, Alman vatandaşlığına gir, yüzde doksan kontenjanın var.
tabii.
Ya resmen diyor ki çıkın ya Türklükten diyor.
Türkiye'den gitti. Aynen öyle. Ben hava subayıydım.
Hava subayı.
Radarcıydım teknisyen.
Adana'da değil herhalde.
Yok, e, Kütahya, Erzurum, Çanakkale.
Kütahya.
Üç yerde bitirdim ben. Hep dağların tepesinde, radarlarda.
Bizi de götürdüler bir gün. O zaman doksan iki kiloyum. Çek şınav, çek barfix, çek bilmem hepsini yaptık salak gibi. Yapmasana. Gözünü böyle işte A, ters E, ters A falan filan bir şeyler. elli kişi gittik, yedi kişi kaldık. Baktım kırk üç kişi gidiyor. Oğlum nereye? Komutan gönderdi. Biz, biz niye gitmiyoruz dedim.
<laughs> Siz kalın.
Bekleyin siz dediler. Bekledik. Komutan geldi. Hadi geçmiş olsun çocuklar dedi. Hey, şey, şey, yeniyiz ya, acemilikteyiz de. Komutan dedim, ayıp sorması şey, biz nereye gidiyoruz? Havadar bir yere gideceksiniz dedi. Hayırlı uçuşlar dedi. Ben de üçüncü kattan aşağı bakamam ama en büyük korkularımdan bir tanesidir yani.
He, hadi ya.
Yani dedim. Yani dedi şey ne Diyarbakır hava indirme dedi. Öyle deyince ben sindirim sistemi boşaldı bir anda. Vıcıt buradan. Dedim ne Diyarbakır hava indirmesi ya. Ulan var ya yırtana kadar akla karayı seçtim yani. E, otuz altıncı katta bir yerde oturuyordum ben. Ben camın önüne geçmiyordum. Bak camın önüne geçmiyordum ben.
Of.
Şimdi bir uyanıyorum. Gece zannediyorum ha. Uyanıyorum ya sabah işe gideceğim. Gece zannediyorum.
Bütün perdeler kapalı mı?
O her yer, yok perde yok bizde zaten. otuz altıncı katta perdeye mi?
otuz altıncı katında da.
Para vermem perdeye. <laughs> Ulan bakıyorum böyle bulutlar bulutlar daha ilk birkaç gün.
otuzun.
Daha gece diyorum yatıyor. Saat dokuz olmuş, on olmuş. Ben hala uyuyorum. Meğerse bulutlar bizim orada geziyor.
<laughs>
Düzen sistemleri ve hidrolik sistemleri.
Ha, Araçlar.
E ondan sonra o işi o işe geçmeden evvel birçok iş yaptım. Kağıt işi yaptım, emlak işi yaptım. Hepsinde para kazandım. Remax'ta çalıştım, Türkiye birincisi oldum falan filan.
Hadi ya o.
Yani çeşitleme babamlar ayrılınca her işe saldırdım. Hatta şeyden Almanya'dan ikinci el ceket bile getirmiştim. Şey konteyner konteyner ama.
Vay be. Hadi ya o bayağı satmışsın o zaman sen.
Tabii kıyamet gibi satıyordum ya.
Onlardan kıyamet.
Bir de kilosu dört marktı o zamanlar. Bir kiloda kışlıkta iki tane çıkıyor. Yazlıkta üç tane çıkıyor. Tanesini üç yüz liraya falan satıyorum o zamanlar.
Çok iyi paraymış şey. İyi kazanmışsın.
Bir de ceplerinden çıkanlar hariç. Ceplerinden bir paralar altınlar çıkıyor şey. Biri uyardı beni.
Hadi ya bir de vallahi.
Efe abi dedi ben bu işi geçmiş yıllarda yaptım dedi. Bunun ceplerine bir bak dedi. Lan ne çıkar cebinden bunu dedim ikinci el.
Ha.
Ana üç konteynerden var ya yedi konteyner parası çıkardım ben oradan.
<laughs> İyiymiş yani.
Vallahi bu ne dedim ya ben hiç satmaya gerek yok ki ben ceplerine bakayım yeter bunu at paraları kenara.
İyi çıkmış yani. Yeter bunlar at ondan sen kenara tekrar konteyner gelsin bakalım.
Bir keresinde bir şey bir zamanlar Türkiye'de bir altın bileklik çok modaydı böyle altın böyle S giderdi ters S gelip birleştirirlerdi onu.
Hmm. Tek tek birleştirir.
Ya neredeyse üç parmak kalınlıkta bir zincir çıktı altın zincir.
Uf.
Dedim sahtedir bu. Kesin sahte böyle bir şey kimse unutmaz dedim. Kuyumcuya gittim. Bir fiyat söyledi bana beynim yerinden çıktı o günün parasıyla. Ciddi misin sen dedim.
Hemen. Hemen diyeceksin.
Ciddi misin deyince adam anladı benim.
<laughs>
Onun altın olmadığını düşündüğümü anladı anladın mı? Bir daha bakayım dedi. Yok yok bakma dedim sen ver şunu. <laughs>
Ee, ondan sonra yok bu altın diyecek. Ya şikayetçiler. Çok canım. Sak.
Bir şey baba oğlunu anlatıyormuş. Evladım bak şöyle yemek yiyorlar orada kuzu incik yiyorlar. Şöyledir böyledir evladım falan filan. Oğlan da iliği çekmiş. Baba seni görüyorum demiş. Yani e, çocuğa istediğin kadar anlat.
İstediğin kadar öyle ya.
Evet.
Neler neler ya.
Zerre umurunda. Kar.
Ya ya öyle.
Gezdin, tozdun, gördün, her şey artı yazıyor.
Al işte bir dizinden protez bir dizi. yirmi dokuzun
İşte buralara gelebilecek gücüm, variyetim var. Yat kalk ona da bak. Diğerleri evde oturuyor. Mahalleye çıkıyor, çekirdek, çekirdek bile çitleyemiyor, elli lira çekirdek.
öyle ya.
Neyi çitleyecek? Ben iyi çekirdek çiğnerdim ya.
Öyle.
Bir avuç atardım ağzına, ağzını alırdım bu tarafa tak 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 tu. Tu tu. <laughs>
Öyle öyle ya. Ben temiz temiz tek tek böyle. Gece bu akşam da şeyin maçı var, milli maç var bu akşam.
Hiç umurumda bile değil.
Ya benim umurumda. Ben Fenerbahçeliyim ama Avrupa'da yurt dışındaki maç Fenerbahçeli.
Neresi? Başka takım bulamadım Allah'ını seversen.
Fenerbahçe sen bile sarılarını yurt dışında Galatasaraylı, aşırı Galatasaraylı olurum, aşırı Beşiktaşlı olurum, Trabzonlu diyorum.
Galatasaraylıyım ben.
Ben diyorum Türk takımı.
Bu kaç sene oldu? altı sene oldu. altı sene evvel Aziz'i öyle yuhalıya yuhalıya gönderirlerken bak altı sene evvelki tweetlerim durur benim. Bu Aziz'in ahı sizin üstünüzden hiç gitmeyecek dedim. Yani ne şampiyonluk ne kupa hiçbir şey göremeyeceksiniz dedim. Yemin ediyorum.
Ya
Yani bir adama bu hareket yapılmazdı.
yapılmaz. Yıllarca adam şey yaptı çalıştı.
Hele Ali Koç gibi böyle üstenci bir adam böyle geldi. Böyle ben elli veririm, ben yüz veririm, al verdin. Ne oldu?
E veriyor, bol bol, bol paraları veriyor.
Ha ne oldu?
Yani onun da Şey olmuyor.
Abi bir şey söyleyeyim. Ben şimdi benim şirketim var.
Olmuyor.
Getirdim seni başa koydum. Sen ilk iki sene bana zarar ettirdin. Ben seni tutmam ki.
Ya öyle de adam
Tutmam. Niye tutayım yani? Bir de sana muhtacız. Sana... Ne muhtacılar herif? üç, dört, beş. Biz Galatasaray on dört sene şampiyon olamadı.
şey para
Kimsenin gıkı çıkmadı. Kimsenin gıkı çıkmadı. İt gibi bağırdık biz.
ya o bakımdan Fenerbahçe'de öyle dedi. Hemen ilk sene şampiyon oldu.
Ha, alıştırdılar.
Ya olmaz.
Piyasa alıştırdı onları.
Olmaz. Olmaz.
Ben de çok yaptım oturarak.
Ben voleybol, basketbol, futbol, güreş hepsini yaptım ben.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Şu yanda bir komşu var, onu dövmemiz gerekiyor abi.
Dövelim. <laughs>
<laughs> Çok bağırıyor şerefsiz. Ben seni çağırırım.
Şu şey değil mi?
O mevzuyu ben çıkarırım. Hani kısa boylular mevzuyu çıkarır, uzun boylular adam döver ya. <laughs>
<laughs> Öbür
Gece üç dört. Yanda da inşaat var ya. İnşaattan şeyler geldi.
adamlar gibi.
Lokaller. Biraz sessiz olun isterseniz dediler. Bir şeyler dediler. Abi bir girdiler içeri kırk kişi birden. Bunları aldılar arkaya götürdüler.
Bu güzel.
Tabii şeyi anlatıyorlar. Endonezya'nın tarihçesini anlatıyorlar işte. Canım Endonezya şöyledir. Canım Endonezya ama
Bu arada gidiyor hep. Gırla.
ertesi gün bavulları toplayıp gittiler zaten. <laughs>
Ola, olan şey oldu <laughs> desene.
Herkese selam. Bugün İlker Taşkıran'la beraberiz. Biz onunla biraz lolelerdi gibi olduk. Ee, cüsselerden dolayı yan yana yürümüyorum. Uzaktan yürüyorum onunla. Kamerada da bile kendime yakın tuttum kamerayı ki biraz hani toparlak gözükeyim. Abi köfteci. Köfte canavarı mıydı neydi? Lüleburgazlı. Ne yapıyorsun be İlker?
Aynı veya sen nasılsın?
İyi. Nasıl buldun şimdi? Kaç gündür buradasın şeyi?
Valla beş gün oldu.
Beş gün mü oldu lan?
dört gün oldu bu beşinci şey tabii beşinci gün bu, bu gece.
Beşinci gün.
Dördüncü gün, dördüncü gece.
Ee, biz bizim orada yer buldun, kaldın.
Evet.
Şimdi başka bir yer bulduk, değil mi?
Şimdi başka bir yer bulduk. Ve on beş dakikada jet hızıyla imkanlar doğrultusunda en güzel yeri buldun yani, Allah razı olsun.
Ee, ya.
Ama sana yetişene kadar
Ya ben de abi hızlı hemen işi halledelim, gün bize kalsın.
arkada.
Gün bize kalmazsa, günü öldürürsek yandık bittik. Burada erken gece oluyor.
Aynen. Valla her şey için çok teşekkür ederim.
Altı buçukta dedim mi bitiyor gece.
Hani geldiğimde ben bu kadar beklemiyordum.
Rica ederim İlker'im.
Sanki kırk yıllık dostumsun, abimsin. Hiçbir şey beklemeden her şekilde iyi niyetli, iyi şekilde
Aldık ya oğlum senden bin dolar almadık mı?
beş bin aldın ya.
Beş bin aldım.
Onu söyleme.
Ee, söyle beş bin aldı Efe abi benden de anasını satayım. Neyse İlker'in de işini hallettik.
Onu söyleme. Allah razı olsun.
Yakında diğerleri de geliyor. Ee, Aralık sonuna doğru herkes geliyor. Bugüne gelenleri de, bugüne kadar gelenleri de hallettik. Hallettik derken yani yardımcı olduk.
beş bin dolar aldım.
Ee, şeyde <laughs> neydi lan? Kitas mıydı neydi?
Kitas.
Ha, kaça çıkarttın Kitas'ı?
on beş bin.
Hayır, toplamı toplamı kaça?
Şey. Toplam otuz beş milyon.
otuz otuz beş milyon rupi.
otuz beş milyon rupiye evet.
Komisyon aldık mı?
Yo.
Tamam. Bedava yapıyoruz. Ben bunları söylüyorum, akşam alacağım komisyon.
Yemek bile söyledin üstüne.
<laughs> Akşam alacağım komisyon. Ver lan bir para diyeceğim.
Tamam mı? Ya bak üstüne bir de yemek söyledin. Allah razı olsun. Ne diyeyim yani?
Oğlum daha yemek ne söyledim lan?
Yedik ya rakı.
Ha ben söylüyorum Halil, Halil abi.
Ha Halil abi.
Lan Halil abinin hakkını yeme.
Şi- O yüzden laf, lafı oraya getireyim diye bakıyorum.
Yedirtmem Halil abinin hakkını. Halil abi seni çok seviyorum, yemin ediyorum var ya kral adamsın sen.
Vallahi. Halil abi inşallah dönüşte yanına uğrayıp ondan sonra buraya geleceğim.
Ha dayan. Nereye lan gidiyorsun?
Türkiye'ye dönüp geleceğim ya.
Ha Kamboçya'ya mı döneceğim bir de oradan?
Ya ona uğrayacağız dedik. Bakalım bir boşlukta uğra, ona illa uğrayacağım bir hafta.
Yalnız Halil abi Kamboçya'daki pozisyonunu anlatıyorum sana şu anda. Halil abi barlar sokağına bir giriyor Kamboçya'da. Herkes böyle yapıyor. Çekilin, çekilin.
Kral Faysal.
Vallahi billahi yemin ediyorum adam dağıtıyor da böyle yapıyormuş.
<laughs>
Bas bas paraları liraya var ya. Gel şey garson mesela servis yapıyor buna. Garson demiş ki otur lan şuraya. Niye? Şarap içeceğiz beraber. Orada da en kıymetli şey şarapmış. Pahalı bir şey yani orada. Garson oturuyor. Garsonun oturduğu yetmiş şefi de çağırıyor. Şef sen de gel. Ya biz şey çalışıyor. Oturun lan. Verme ben parayı diyormuş. Herkes oturuyormuş orada.
He, Allah razı olsun, çok iyi bir insan.
<laughs> Çok çok çok.
Tanıştım. Hani gıyabında tanıyordum onun.
Gö- gönlü zengin.
Şimdi yüzde tanıştığımız çok güzel oldu. Gerçekten hani delikanlı adam.
Çok şugar. Kayserili ama Kayserili gibi bir adam değil abi, bilin yani. Acayip gönlü zengin. E, verdikçe verisi geliyor adamın. E, Halil abi de şey çocuklara da bağış yapmıştı ayrıca. Onu da teslim ettik. E, bir de Halil abi burada üç gün kabız oldu.
Vallahi.
Bak söylüyorum. Şu kokonatı dayanmayın. <laughs> Kokonatı içmeyin. Yani iki tane üç tane içmeyin. Beni arıyor. Efe abi. He. Daha kıçımda sopa var diyor. <laughs> Ne sopası lan dedim. Abi o kokonatı içtim diyor. Bittim ben diyor.
Yalnız
Hastaneye gitti ya. yirmi otuz milyon para ödedi. yirmi otuz milyon rupi.
evet çok ya. Bir tane neyine yetmiyor günlük içeceksen.
Aman abi uzak durun. Palm yağı da mesela şeyi lokallerin yemeklerine hemen saldırmayın. Yani azıcık azıcık böyle mideniz o palm yağına alışsın. Böyle yüklenmeyin. Pirinçli, oydu, buydu.
Ağır yemek ya. Hani ben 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 sıkıntı değil de ama ağır kokuyor.
Ha, bu yer. Bu danayı çiğ yer. Yani bu bunun için sorun yok. Bu ne bulsa yer. Ama zayıf zayıf, zayıf bünyelere pek şey yapmıyor, yaramıyor yani.
Hani tadı da farklı. Yalnız çift double acılı söyledim ben.
Böyle
Çok güzel geldi ya.
abi sana yarar. Sen e, şeysin yani, ne derler?
Hayvan kuvvetli be ya.
Ha hayvan kuvvetli be ya. <laughs> Sen yersin. Sorun yok sende. Biz, ben yedim mi pert oluyorum abi. Kayıyor bende ya. Her şey kayıyor. Bütün gün bitiyor yani bende.
İhtiyarladın galiba.
Ben ihtiyarım zaten.
Kabul et.
Söylüyorum. Ulan herkes söylüyor. Ben ölüme yakınım diyorum.
Yok.
Bazı, bazıları da şey diyor. Ne, ne uğraşıyorsun zaten öleceksin yarın bir gün. Yetti bitti bilmem ne bir ton laf ediyor bana. Neyse.
Boş ver abi. Sen iyi insan her yerde insandır.
Ya takmıyorum bile artık.
Ben onu
Eskiden de.
Bizim bizim sayfadaki arkadaşların hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden iyi. Vallahi mutluluk duyuyorum ben.
Aynen.
İnşallah hepsi gelir.
Hakikaten senin çevrene dahil olduğum için, aynı arkadaşlara hani tanıştığım için gerçekten çok memnunum. Hani gerçekten dürüst, güzel insanlar. Hani tanışmaya bir ömürde tanıştım diye ziyanlık duymayacağın insanlar.
Yok yok yok. Pırlanta gibi hepsi. Bir Pırıl'la, bak pırlanta dedim de aklıma Pırıl geliyor. Pırıl'la, Pırıl'la tanışmadın. Pırıl'la masada tanıştın.
Selamlaştık, duramadı.
Ha ha.
Ona da bir ziyaret çağırdı ya.
Ha. Ha.
Ziyaret ederiz inşallah.
Yok çağırdı. Ee, gitmeyelim. Ee, buradan erken ayrılmak zorunda kalırsın. <laughs> Bütçesi biraz kalın ablanın.
Oh. Sadece çay içeriz veya, veya su.
Ha, İnşallah e, ısmarlar çayı. E, öyle umuyorum.
Ya.
Bana ısmarlıyor. Allah razı olsun. Allah ne muradı varsa versin.
Amin.
Evet.
<laughs> Ben de yandan destek olayım.
Ba, dur be ya. Bizi, bizim gibi çirkin adamları görmeyin ya. Siktir şöyle bir gösterelim ha. Ay. Olmuyor lan.
Vallahi ben denize bakıyorum ha. O kadar hoşuma gitti ki.
Çok güzel ya.
Vallahi kızçam olsa şimdi sabahtan akşama çıkmazdı buradan.
Ha? Ha. Kızçam dediğin kız. Senin kız ha.
Kızım işte kısa bir süre sonra inşallah onlara getiririm var ya. Güneş de böyle yakmıyor gibi olduğu zaman vallahi sabahtan akşama oynar burada, hiç çıkmaz.
Ya bu hava çok güzel. Bu gölgeli havaya var ya bayılıyorum ben yani. Güneş yok öyle fazla. Ama deniz nasıl?
Deniz süper ya, baksana.
Kekova gibi deniz değil mi?
Ya çok güzel.
Göcek. Tam Göcek denizi.
Karşısı resiflerin karşı tarafı Karadeniz, bu tarafı Akdeniz.
Çok güzel abi ben. Hakikaten bu mevsim, ben bu mevsimi sevdim. Mesela bundan iki üç ay evvelki mevsimi sevmedim işin açıkçası.
Beni mi? Ya denizi göster be.
Ha, kral, efsane, köfteci köfte yapacak.
Ya
Yarın, yarın ne, yarın öbür gün ne alıyoruz?
pazartesi.
Pazartesi mi? Ha, etimiz geliyor.
Pazartesi et geliyor.
Sipariş verdik eti. Ufuk abi sayesinde onun toptancısından sipariş verdik.
Buradan tekrardan teşekkür ederim kendisine.
Şimdi ha, vallahi bak yardımcı oluyor orada da. Hiç şey yapmıyor yani. Hani rakip geliyor bakın belki de Ufuk abiyle beraber çalıştırırız.
Yok yok.
Pırıl'la çalıştırırız.
Hiç sıkıntı yok. Yeter ki.
Eti bir marine etsin bakalım nasıl bir et çıkıyor, nasıl bir kıyma çıkıyor ortaya. Bir görek onu. En başta ben yiyeceğim.
Tabii ki ya.
Ben yedikten sonra karar vereceğim. E, iyidir, kötüdür diye.
Zaten ilk başta onu söyleyerek geldim ben sana.
Ha.
İlk başta sen tadacaksın bakalım.
Eti bir düzgün yaparsa var ya, yıkar ortalığı yemin ediyorum. Ama bir de boktan yaparsa ona inşaatta amelelik bulacağım bir tane. Vallahi billah.
Bir tane kırık da baret yan takarım böyle.
E, yan tak.
Amele komando.
Ama seni Rus falan zannediyorlar ha burada.
Aynen.
E, gözler maviş maviş, Lüleburgazlı.
Ya Rusya'da iki sene kaldığımda bir kere bana ne pasaport sordular ne doküman, hani evrak hiçbir şey.
Ha.
E, polisler bile selam veriyordu. Ben selam veriyorum onlar.
Yüzük de parmağında.
O başka şey vardı. Başka yüzük vardı. O yoktu.
Yok muydu?
Bir de orada dazlak gibi gittim. Oranın dazlakları gibi. <laughs> Gören yolu açıyordu.
Şeyin, İlker'in eller kollar maşallah var. Yıllardır kıyma yoğurmaktan gülle gibi kolları var yani, haberiniz olsun. Hani İlker'le yolda karşılaşırsınız, atışırsınız, matışırsınız.
Yok, ben hümanist bir insanım.
So, e, tabii tabii humanist döver. <laughs>
Yok. Bu kadar hümanist, herkes burada gülümsüyor, iyi niyetli davranıyor. Buranın havası farklı. Hani sen de ister istemez bu senfoniye sen de katılıyorsun.
Evet. Hiç gülmeyi sevmesem de.
<laughs> Ben hiç sevmiyorum. Yapmadım hani işlerden, evraklardan dolayı çok fazla gezemedik. İşte bir dün az ileride şu köşede şey yaptım, durdum biraz, bir yarım saat denize girdim, döndüm.
Hmm.
Ama genel avro olarak baktığın zaman çok hoşuma gitti. Yani burada emeklilik veya huzur arayanlar gerçekten, ama kalkıp da Kamboçya'daki gibi emekli maaşıyla geleyim diye düşünmesinler.
Evet. Var. İlk geldiğinizde gerçekten ciddi para harcıyorsunuz. Otelde, oydu, buydu, bilmem neydi, işte kitastı, carttı, curttu, acentalara verdiğiniz paralar falan filan. Yani ilk anda böyle şangır şungur gidiyor para.
Bir şey hissediyorsun, rahatlık hissediyorsun, bir hafiflik.
Sen, sendeliyorsun yani. Çünkü havalimanında parayı bozduruyorsun, şöyle para alıyorsun ya, para bir anda lan şu kadar alıyor.
Ha buradan şey yapayım da havalimanında değil de havalimanında otele veya gideceğiniz yere gidecek kadar para bozdurun. Ondan sonra change ofisleri gezerek bozdurun. Çok fazla bir şey etkilemiyor ama
Ya, velhasıl kelam hoş geldin İlker'cim.
hoş bulduk abim ya. Valla her şey için çok teşekkürler. Hani
Tontiş İlker. İlker'le de şeye de gideceğiz. Bugün şeyi yaptım ben tek başıma. Paketlemeleri bitirdim. Hediyeleri.
valla
Yarın öbür gün de bir şeyler alacağım. İşte önlükler aldım, kıyafetler aldım. Oyuncakları zaten geçen gün almıştım. Bir iki tane daha ekledim onun üstüne oyuncak. Ee, şeyler gördüm. Ne o battaniyeler gördüm, ne resimler gördüm böyle yeni. Onları da toplayacağım. Mamaları toplayacağım. Ayın yirmi dördünde demiştim galiba.
evet yirmi dördünde yazıyor.
Önümüzdeki pazartesi, yok cumartesi, özür dilerim.
Cumartesi.
Yani bugün değil, önümüzdeki cumartesi. Ee, Ufuk abinin arabayla İlker muhtemelen motorla gelecek. Arabaya sığmıyor çünkü. Arkası dolu.
Ya evet.
Ee, Delphi de gelir zannediyorum, Sibel. Ee, Melike Hanım olsa Melike Hanım da gelir. Yani buraya gelen varsa ayın yirmi dördünde burada olacaklarsa hepsini Baby, Bali Baby Home'a bekliyoruz. Ee, çocuklara pastalar alacağız. Ee, korkuyorum pasta almaya da, çocuklar o pastanın tadına varınca tekrar isterler mi diyor. Yani tereddüt ediyorum işin açıkçası. Ama olsun. Yani kendi egomuz için değil de hani çocuklara bir gün yapmak istiyorum orada. O pastaları börek, börek yemiyorlarmış. Onu sordum. Börek mörek sevmiyorlarmış. E, ama çikolatayı bütün çocuklar sever.
Evet.
Ha, yemek mi geldi? Gel canım gel.
Sağ ol.
E, yemek geldi. Şu anda kapatıyoruz. İnşallah biraz sonra açarız.
O videoda çek dedi. Şey
İlk, İlker de oyuncak getirmiş. El örmesi, el işi oyuncaklar değil mi İlker?
evet. E, ele, el emeği göz nuru, hani kolay amigurumi tarzı böyle kolay yapılan şeyler değil.
Ha, bavula koymuş getirmiş. Ha. Ha.
Çünkü insanların böyle el emeğin hakkı ödenmez.
Ya
Eşimin yaptığı ve çocuğumun, kızımın seç- seçip de gönderdiği.
iyi, ne güzel bak. İyilik iyidir. Siz de gelirken bir iki oyuncak koyarsanız e, çantanıza şey göt bezi diyorum ben de, adı ne onun ya?
He?
Çocukların altına bağlanan bezler var ya, onlardan böyle bir paket alıp yayarsanız bavula çok kıymete geçer. Ee, sizin de bir katkınız olmuş olur. Yani dilerseniz, dilemezseniz de canınız sağ olsun. Lafımız yok kimseye. Denizimize girdik. Şimdi ufak ufak eve doğru yol alacağız. Daha konuşacak takatim bile kalmadı. Ay.